Merhaba arkadaşlar, Herkes Şok kanalına hoş geldiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde işler iyice karıştı. Züleyha hapisten ne zaman çıkacak? Yılmaz gerçekten İstanbul'a yerleşecek mi? Demir'in çocuklarını da alıp götürdüğü kadın kim? Bütün bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını bu videomuzda size anlatacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza Herkes Şok'a abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Züleyha iyi niyetinin kurbanı oldu ve hapise düştü. Demir ise ne kadar zalim olabileceğini bir defa daha herkese kanıtlamış oldu. Bu olaylarda bizi en çok şaşırtan kişi Hünkar Yaman oldu. Hünkar Yaman oğlunu bile karşısına alarak Züleyha'dan ve gerçeklerin yanından olarak doğru bir tavır sergiledi. Hünkar Yaman'ın bu kadar değişmesinde bence Fekeli'nin payı da büyük. Yılmaz ve Züleyha tam kavuşacaklar derken sürekli başka bir sorunla karşılaştılar. Müjgan'ın intihar etmeye kalkışmasının dikkat çekmek amaçlı olduğunu zaten hastanede çalışan hemşire bile söylemişti. Gerçekten de Müjgan doktor, kolay kolay böyle bir hata yapacak bir insan değildi. Gerçekten ölmek isteseydi bunu gayet iyi bir şekilde gerçekleştirebilirdi. Ama Müjgan herkesin ilgisini çekebilmek ve kendisini Yılmaz'a acındırmak, Yılmaz'ı kaybetmemek için böyle bir oyun yaptı arkadaşlar. Daha sonra Yılmaz bunu Müjgan'ın günlüklerinde okuduğunda Müjgan'dan gerçekten ayrılmak isteyecek ve Müjgan bu sefer ne yaparsa yapsın Yılmaz artık ona kesinlikle güvenmeyecek. Behice Fekeli'nin yanında kalıp onunla evlenme derdindeydi. İstanbul'a gitmesinin tek sebebi Müjgan'ın bu olaylardan çok fazla yıpranması ve kendisini toparlaması için bir süre Çukurova'dan uzak kalması gerektiğini düşünmesi. Kısa bir süre sonra gerçekten hepsi Çukurova'ya geri dönmek zorunda kalacaklar. Özellikle bunda Yılmaz'ın Adnan'ın kendi çocuğu olduğunu öğrenmesinde payı büyük olacak arkadaşlar. Demir önceden bir ev ayarlamıştı. Ona da özel bir dadı tuttu. Çocuklarını alarak o dadının yanına gitti. Demir ilerleyen zamanlarda o kadınla yakınlaşacak ve Züleyha'da bulamadığı, göremediği ilgiyi ve sevgiyi o kadında bulacak. Lakin Demir'den ve çocuklardan uzun süre kimse haber alamayacak. Yılmaz da Adnan'ın kendi çocuğu olduğunu öğrenecek ve Demir'in peşine düşecek. Lakin Demir çocuklarını büyütecek. Dizide birkaç sene sonrasını izlemeye başlayacağız. Demir Adnan'ı öyle bir büyütecek ki Adnan Yılmaz'dan resmen nefret edecek arkadaşlar. Demir Züleyha'yı ve Yılmaz'ı çocuklarını kötüleyerek onları büyütecek. Demir gerçekten kötülük konusunda çok ileriye gidecek. Hünkar Yaman bile Demir'in nasıl bu kadar zalim olabileceğine şaşıp kalacak arkadaşlar. Bu arada zaman atlaması olacağı için dizide Saniye ve Gaffur'un üzüm kızı evlat edindiğini, Gülten ve Çetin'in de evlendiğini göreceğiz. Bu arada Savcı Hanım bir süre Şermin'in ona açmış olduğu büyük belayla uğraşacak. Biliyorsunuz Şermin kendisini rüşvetçi olarak suçlamıştı. Bunu Şermin'in yaptığı ortaya çıktığında ise Şermin gerçekten büyük bir ceza alacak.
Bu sefer Sebahattin de Şermin'in ceza almasını isteyecek. Sebahattin ve savcı da evlenecek arkadaşlar. Şermin de içeriden çıkabilmek için Hatip Ağa ile ilgili gerçekleri savcılığa anlatacak. Hatip Ağa ile bildiği gerçekler ortaya çıktığı zaman ise Hatip'in başına çok büyük işler açılacak. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Çukurova'nın yeni bölümüyle ilgili siz neler yaşanacağını düşünüyorsunuz? Bunları aşağı yorum olarak yazın. Siz Züleyha Yılmaz aşkı taraftarı mısınız? Yoksa Züleyha Demir aşkı mı diyorsunuz? Bunu da aşağı yazmayı unutmayın. Koronavirüs sebebiyle dizilerin çekimleri de bir süre durduruldu. O yüzden dizilerin yeni bölümünün ne zaman yayınlanacağı kesin değil. İlerleyen günlerde size bunlarla ilgili bilgileri yeniden aktaracağım. Bu yüzden bizi takipte kalın. Hoşça kalın.